Bir Arap prensesi yer bulamamış.
Yer bula.
Evet, buraya
Vallahi bizi arasın <laughs> prenses. Biz onu bir kenara sıkıştırırız. O kadar güzel bir yerdeyiz ki.
Sorma.
Yani ben e, utanmasam gece de şu şeylerin üstünde yatacağım.
Yatacağız.
E, tabii Murat bizim kardeşimiz, arkadaşımız. Buraya o kadar güzel bir şey kattı ki.
Çok. Zekeriya Köy'e özellikle.
E, biraz önce şey dedi bana, ben çok yoruluyorum dedi. Dedim ki bak Murat'cığım, bazı insanlar vardır, hayalleri vardır ama zevkleri kısıtlıdır. İstediklerini yapmak istese bile yapamazlar. Şimdi sen de zevk çok, hayal gücü çok yüksek. Üçüncüsü, en önemlisi çok çalışkansın.
Ça- evet çalışıyor.
Ben hayatımda böyle arı gibi insanları çok severim. Ve bizim köyümüze gerçekten bambaşka bir anlam kattı Bonex Villa.
Aslında Türkiye'ye de kattı yani.
Evet.
Türkiye'ye de kattı.
Şimdi İstanbul'da değil, Türkiye'de böyle bir yer yok.
Evet evet evet.
Yani her yer birbirine benziyor, öyle diyelim.
Ee, buraya giril, evet, buraya girildiği zaman buranın bir enerjisi var. İnsanın kendini çekiyor böyle.
İşte enerjisi o Murat'ın enerjisi kendi
Evet.
Enerjisi herkese
işine
Murat'ın aynı enerjisi ayrı zaten.
geçmiş.
kendi işine yansıtmış onu. Ben biraz önce duydum, bir Arap prensesi yer
Çok teşekkür ederim.
Yer bula
bulamamış.
Evet, buraya
Vallahi bizi arasın <laughs> prenses. Biz onu bir kenara sıkıştırırız. Biz de yani burada zor yer buluyoruz ama eksik olmasın, siz ev
Çok teşekkür ederiz.
bizi ağırlıyor evet.
Çok teşekkür ederim.
sahibisiniz diyor.
Çok teşekkür ederim.
Efendim buraya gelmek için bir de bir hafta öncesinden randevu almak gerekiyor.
Rezervasyon yok diyor.
Rezervasyon yok.
Tabii.
<laughs> Yok, bayağı
Yani
Tabii.
yoğun, bayağı yoğun.
Aynen öyle. Çok yoğun.
e, bir de böyle bir şey var.
Hayır bir de şimdi arkadaşlar bugün burası güneşli, güzel bir hava. Kışın burayı seller götürüyor, gene oturacak yer bulamıyorsunuz.
Aynen öyle. Yine burası kalabalık.
Gene. Yani gerçekten olağanüstü tertemiz bir mutfak. Ben mesela mutfak konusunda çok titizim.
Çok.
Evet, evet.
Dışarıda yemek falan da yemem.
Kesinlikle öyle.
Beğenmem de, her gittiğim yerde de kavga ederim. Kavga etmediğim tek mekan burası.
Bence de.
Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Çok
Vallahi.
Değil mi?
teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz Derya Hanım?
Valla ben aynı şeyleri söyleyeceğim. Biz Müjde Hanım'la burada aboneyiz. Buluştuğumuz zaman hadi Murat'ın oraya gidelim diyoruz.
Kendi evleri efendim, kendi evleri.
Murat gerçekten çok sevdiğimiz ama Murat gerçekten çok çalışan ve işini çok seven, e, işine aşık. Bazen geliyorum diyor ki çok yoruldum diyor ama yine böyle hiperaktif. Valla çalışan insan bence başarıyı elde ediyor değil mi?
Ediyor, ediyor.
İşini sevmek
Çok teşekkür ederim.
Hak ediyor, fazlasını hak ediyor.
hak ediyor, evet evet.
Çok teşekkür ederim.
Ee,
E, tabii ki en çok beni de mutlu eden, bizi mutlu eden bir de yurt dışında duyulması. İşte mesela ben bir resim koyuyorum, hemen beni arıyorlar. Burası neresi diye.
neresi diye.
Orta Doğu'da bayağı ön planda olan bir yer.
Çok, çok.
Tabii.
Ee, bir de çok teklif geliyor.
Suudi Arabistan'dan, Dubai'den.
Var var diyorum ki al beni de ben de asistanın olayım diyorum.
Ben de dedim,
Estağfurullah.
Biz de gidelim.
dedi ki tabii ben buraya gelince orayı kim bekleyecek? Biz dedim Derya'yla değil.
Bekleriz. <laughs>
Sizden
Çok teşekkür ederim.
Seve seve.
uzun zamandır da sizi de göremiyorduk. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İşte ben burada oturuyorum.
<laughs> Murat'la oturuyoruz.
Ben burada, Murat telefon açıyor. Derya diyor ki çıkıyor musun? Ben de çıkıyorum diyorum. Buraya geliyoruz. Müşteriler bizi buranın sahibi zannetmeye başladı.
Zannediyorlar.
Öyle zaten, öyle zaten.
Hiçbir mahsuru yok
Öyle,
Sizi de
yani.
öyle zaten.
Ben
görmüşken